ismi. Umut ve yeniden inşa dönemi başladı demiş. Umut ve yeniden inşa dönemi başladı. Yani Esad'ı satmış, yeni yönetimin yanında pozisyon almış hemen. Umut ve yeniden Çok inşa dönemi. Şimdi bu Colani HTŞ e, yönetimi e, mevcut işte büyük büyükelçiklere, dış e, temsilciliklere dokunmayacaklarını, değiştirmeyeceklerini en azından bir süreliğine ilan ettiler. O yüzden büyükelçi de orada duruyor. Şimdi bu Moskova Büyükelçisi'nin tweet'i falan da e, şunu düşündürdü bana. Yani bu hızlı ilerleyiş, her şeyin 11 günde olup bitmesi ya şöyle olabilir. Suriye yönetimi Esad oturup Rusya'yla, İran'la, ne bileyim her kimse oturup bir anlaşma yaptı. Bu anlaşma çerçevesinde çekildi. Yoksa, yoksa Şam'ın, Suriye'nin başkentinin bir kurşun bile atmadan teslim edilmesinin sebebi ancak esada ihanet olabilir. İlk söylediğiniz e, İnan Bey, ben e, şimdi tabii birkaç gün geçtikten sonra e, e, daha iyi Rusya'nın pozisyonu daha da netleşiyor, daha da e, anlaşılır hale geliyor. E, burada e, Irak veya e, Libya'daki gibi hiçbir e, Libya'daki gibi çatışmalar olmaksızın, hiçbir karşı direniş olmadan. Bu şekilde hızla, bir süre hızlı bir süreçte devir teslimi bir anlaşmanın olduğu anlamına geliyor. Hı. Bir mutabakatın olduğu anlamına geliyor. Bunun Hı. detaylarını, bu mutabakatı yapan, hazırlayan bölge güçlerinin kimler olduğu ve beklentilerinin ne olduğu da bugün yarın belirmeye başlar, ortaya çıkar. İran Dışişleri Bakanı'nın açıklanmasından da anlaşılacağı üzere İran bu mutabakatın içinde değil. İran'ın bilgisi dışında gelişen bir süreç. Hı hı. Zaten temel amaçta da Netanyahu'nun açık yüreklilikler ve defalarca tekrar ettiği gibi İran'ın Suriye'deki bağlantı ve etkisini keserek burada hem İsrail'in güvenliğine hem Limna'nın güvenliğine yönelik bir tehdit oluşturmasının engellenmesi süreci bu. Yani direniş ekseniyle ilgili Gazada, Hamas'la, Güney Lübnan'da, Hizbullah'la başlayan süreç şimdi Suriye'de Esatlı Esat'ın sonunun getirilmesiyle devam ediyor. Bundan sonra muhtemelen Irak'taki İran etkisinin kırılmasına yönelik bir süreç ya da belki de doğrudan Tahran'a yönelik bir beklenti içerisinde olunduğunu söyleyebiliriz. Öyle yani mi? Sanırım net pardon. Buyurun, buyurun, buyurun. Sanırım Netanyahu bu büyük plan için Trump'ı ya olurunu aldı, zimniye olurunu aldı. Trump gelmeden bir takım şeyleri bitirmek, halletmek istiyor. Ya da asıl darbeyi Trump'la birlikte İran'a indirmek üzere konumlanmış durumda. Tabii. Bu süre zarfında, bu 40 günlük geçiş süreci ya da Trump'ın görevi devralmasına yaklaşık 40 günlük bir süre var. Bu süre aslında çok kısa bir süre değil Orta Doğu için. İşte 10 günde Suriye'de olup bitene şahit olduktan sonra her an her şey olabilir. Ee, İsrail'de bu işin tam olarak neresinde olduğunu belli edecek çok net açıklamalar yapıyor. Siz de e, girişte belirttiniz. E, burada sadece Netanyahu'nun işte bizim sayemizde olduğu Suriye'deki gelişmeler ya da Golanda e, azınlıklara yönelik koruma perspektifini bugün kuruyoruz ama bu geçici derken e, yeni oluşacak e, e, Suriye'deki güç e, dengesinde ya da yönetimde Azınlıklar, Hristiyanlar ne kadar etkili olacaklar, ne kadar pay alacaklar? Onu birazdan konuşalım Aydın Bey. Yani HTŞ nasıl bir yönetim kurabilir? İşte HTŞ'nin değiştiği, artık cihatçı küresel cihatçı bir yapıya hedefi olmadığı vesaire falan anlatıyor. Yani hani liberal bir cihatçı örgüt var karşımızda gibi bir durum var ve her şey Suriye'de çok güzel olacak gibi. Ama burada şunu vurgulayacaktım, evet buyurun, buyurun. dediğiniz doğru. Netanyahu tabii bu sürecin geçici olduğunu vurgularken bunun diğer boyutu da eğer farklı bir şey olursa, cihatçılar ya da İslamcılar ya da evet. kontrol edemeyen güçler bir saldırı düzenlemesi halinde o topraklarda pekala İsrail'e ilhak edilebilir. Yani e, yerel yönetimle yapılacak bir referandum da olabilir, doğrudan olabilir. Yani hmm. İsrail büyüyebilir. İsrail'in azınlıklara yönelik perspektifi sadece Dürzilerle ya da Golan Tepelerinin hemen ötesiyle ilgili değil. Bugün Dışişleri Bakanı e, sabah basın toplantısında Kürtlerle ilgili çok evet. sert ve net bir açıklama yaptı. Evet. Dolayısıyla Desteklemek gerektiğini söylüyor, evet, onların yanında evet. olmak gerektiğini söylüyor. İşite karşı cesurca savaşan ve aynı zamanda Suriye'de istikrar sağlayıcı bir güç olan insanlara karşı ahlakı bir yükümlülüğü var Batının. Evet. Yani felsefe de var burada. Ya yani şunu söylemek istiyorum, İsrail kendisine Suriye'deki başta gayrimüslimler olmak üzere azınlıklarla ilgili bir koruma görevi vermiş gibi gözüküyor. Bunu da muhtemelen ABD ve veya Batı adına yapacakmış gibi Bu şu anlama geliyor. İsrail, Suriye'nin iç politikasında istikrarın tesis edilip edilmemesi sürecinde gelişmelerde ben de yer alacağım gözlemleyeceğim gerekirse de müdahale ederim diyor zaten müdahale de ediyor dünden beri vuruyor da uygun gördüğü geldi. Peki bir anlaşma var dediniz Aydın Bey' bir mutabakat var dediniz. E, bu mutabakata e, ya da işte masada ön, gelen öneri her neyse e, ya da durum tespiti her neyse Esad'ı buna evet demeye mecbur bırakan neydi? Yani Rusya'nın biz siz, senin yanında olamayız ne yapacaksan kendin yap demesi miydi mesela? Şimdi elbette öncelikle spekülasyon yaptığımızı e, belirtelim. E, ben evet, tabii evet. bu spekülasyonları yaparken 2019 yılından hareketle, Netanyahu'nun hazırladığı Suriye Barış Planına atıfla söylüyorum bunu. O dönem belki bazı izleyicilerimiz hatırlayacak. Netanyahu bir barış planı sundu Putin'e ve Trump'a. Trump görevdeydi o sırada ve buna Suriye'de barış planı dendi ve. İsrail televizyonları bu bilgiye ulaştıkları anda Putin'in yeşil ışık yaktığını açıkladılar. Bunu çok net hatırlıyorum. Yazıyordu zaten hala açık kaynaklarda. Buradaki öncelik detayları bilinmemekle birlikte tek öncelik İran'ın Suriye'den çıkartılması planıydı. Tamam. Bunu 2019 Nisan başında İsrail televizyonları hatta bizim Anadolu Ajansı da geçmiş olabilir şimdi bunun bununla bunun bir devamı olduğunu iddia etmiyorum ama Trump, Netanyahu ve Putin üçgeninde eskiden de çok yoğun işbirliği ve anlayış birliği vardı. Burada son dönemlerde Netanyahu'nun Ukrayna üzerinden Putin'le biraz arası açık gibi görünse de Putinle Netanyahu arasındaki köprüler çok sağlam bu kişilerin başında da Liberman geliyor. Eski Sovyetler Birliği doğumlu. Siyasi bir, siyasi ve iktisadi bir elit var. Rusya adına çalışan, Rusya evet. vatandaşı ve Rusya pasaportu taşıyan insanlar. Dolayısıyla burada bu plandan bahsederken bunun bir ucunda mutlaka Ukrayna'da var. Öyle anlaşılıyor. Öyle anlaşılıyor. Bir de İnan Bey, Rusya son iki yıldan beri Suriye sahasında hem Esad'dan çok yoruldu, hem İran'dan çok yoruldu. İran'ın İsrail'le başını belaya sokması, bu direniş ekseni ya da Gazze'deki Hamas saldırısı sonrası Rusya'nın İran'a bir anlamda artık arka çıkamayacağı bir sürece yöneldi. Fakat İran, İran'a da oldukça muhtaç durumda Rusya. Çünkü Ukrayna'ya yönelik silah mühimmat tedarikinde aralarında stratejik bir işbirliği söz konusu. Esad özellikle 2023'te çok uğraştırdı Putin'i. Türkiye ile barış sürecinde Putin bizzat sahaya olaya bizzat el koyarak iki kez savunma bakanları bir kez de dışişleri bakanlarını görüştürmeyi başardığı halde ve son 10 Mayıs 2023'te Çavuşoğlu'nun katıldığı toplantıda ortaya bir yol haritası konulması üzerinde mutabık kalındığı halde esas Türkiye'den beklentileri ve talepleri konusunda hiç esnemedi. Yani bunu hı hı. bir defa e, not etmek ve kaydetmek lazım. Hı hı. Zaten e, bu yıl içerisinde Erdoğan'ın yaptığı tek taraflı barış çağrısı bu ne kadar gerçekçiydi, ne kadar iç kamuoyuna yönelikti, ayrı bir tartışma konusu. E, ama e, Rusya hiçbir şekilde e, bu topa e, girmedi. E, sanırım e, Esad da bunu anlamış olmalı ki özellikle İran, e, İsrail geriliminin. E, nelere mal olacağını görmüş olmalı ki en azından hayatını kurtararak ya da masum binlerce insanın ölümünü bir anlamda engelleyerek böyle bir geçişe rıza gösterdi. Ama bu geri dönmeyeceği anlamına gelmez onu da söyleyeyim. Burası Öyle mi? Ortadoğudur tabii tabii. Nasıl? Nasıl Her an dönelim? her şey olabilir. Çünkü bunu ben e, bir öngörü olarak söylemiyorum. Şimdi e, Suriye'de Esad gittikten sonra başlayan bu süreç esas dönemine göre daha büyük kaosa neden olacak e, gelişmeler ve unsurlar içeriyor. Çünkü ortada e, bir e, Türkiye destekli Suriye Milli Ordusu var. Bu evet. dolaylı olarak Türkiye'nin de aktif olarak işin içinde olacağı anlamına geliyor. Bir yerde Batı'nın ehlileştirmeye çalıştığı bir terör örgütü var. Türkiye tarafından da terör örgütü olarak tanımlanan bir HTŞ var. Burada e, bugünden e, Sabahtan beri dikkat ediyorum, Rusya'da artık e, terör demiyorlar, e, silahlı muhalefet falan demeye başladılar. Bir ağız değiştirdiler. Ceylan'ın CNN International'a çıkması başlı başına bir olay. E, her an e, terör listesinden çıkabilir HTC. E, bir de tabii e, Türkiye'nin e, Suriye Milli Ordusu'yla beraber e, sahadaki varlığına karşılık, Yine en az Suriye Milli Ordusu kadar güçlü ve kuvvetli bir Kürt gerçeği var. Ve Türkiye açısından kabul edilemez bir terör örgütü olarak gözüküyor. Evet. Dolayısıyla şu anda ana planda, ana sahnede 3 tane çok önemli aktör var. Kürtler, HTŞ ve Suriye Milli Ordusu. Evet. Şimdi bunun yanında diğer etnik azınlıklar, diğer azınlıklar, dinsel azınlıklar yeni yönetimde ne kadar pay alacaklar? ya da gelecekleri ya da varlıkların ne kadar garanti altına alınacak mesela medya haberi 15 bin Ermeninin Ermenistan'a gitmek üzere hazırlık yaptığını duyuyoruz okuyoruz. Hmm. İşte İsrail'in dürüzülerle ilgili hassasiyetini söyledik. Rus üslerinin bulunduğu bölge tamamen Esat ailesi ve Esad'a yakın kesimlerden oluşan Nusayri olmak üzere bir yapıda dolayısıyla sahada Libya örneğine benzemez inşallah diye dua etmekten başka bu aşamada bir şey söyleyemiyoruz ama belki de yıllarca hatta 10-15 yıl sürecek yeni bir çalkantılı süreç başlıyor diyebiliriz. Esas bu çok bir çerçevede yani bir düzen inşa edilemezse Suriye'de geri çağrılabilir mi diyorsunuz. Oradan geldik buraya Aydın Bey. Bu, evet bu Rusya'nın bölgede bundan sonra oynayacağı role göre Rusya'nın sahaya sürebileceği elinde bir aktör olduğu anlamına geliyor. Bunu biz Libya'da, Rusya üzerinden gördük. 2022'de yapılması muhtemel seçimlerde yapılamadı. Ee, Rusya'nın elinde hem e, Kattafin'in oğlu vardı, hem de e, Hafter ve e, Aguile Saleh vardı. Dolayısıyla e, tarafların elinde asker ya da, asker demeyelim de tarafların elinde, e, iç siyasette denge sağlayabilecek, ee, bir e, unsur olması açısından önemli bu. Şu ana kadar da Jolani'den başka e, ülkeyi yönetmeye namzet bir aday da çıkmadı. Bu Heh. Lübnan'daki gibi bir kurulla, e, bir ortak e, anlaşma çerçevesinde işte cumhurbaşkanı bilancadan olsun, başbakan falanca olsun, e, efendim bana. meclis başkanı şu olsun, bu olsun, bu bu türden e, uzlaşıyla e, sağlanacak bir istikrar da Demokrasi gelmez falan demek istemiyorum. O ayrı bir konu. Ama öncelik var. Bir seçimler, iki anayasa süreci var. Ee, burada e, İslam Devleti kurmayı hedefliyoruz diyen e, insanların e, ağırlıkta olduğu bir yönetim tarzını e, Suriye sahasında e, Suriyeliler ne kadar taşıyabilecekler? E, buna bakmak lazım. Şimdi e, Aydın Bey e, bu şeyi tekrar soracağım size ama bu siz de işaret ettiniz Rusya'nın e, Suriye'deki üstleri. Onlar duruyorlar. Onlarla ilgili bir tasarrufta bulunulmadı. Peskom'un Kremlin Sözcüsü'nün açıklaması var. E, As Sur, e, Suriye'deki üstlerde Rusya askeri varlığı konusunda henüz bir şey söylemek için erken bu konu yönetimdeki kişilerle ele alınacak bir konu demiş. Fakat şöyle bir durumda yok. Yani Rusya bu üslerin güvenliğinden endişe ediyor ve bu sebeple işte El ne bileyim uyardı aman bizim üslerin başına bir şey gelmesin falan demedi. Bu da önceden konuşulmuş ve Rusya'daki üslerin en azından şu aşamada orada varlığına dokunulmaması yönünde bir karar alınmış gibi görünüyor. Aynen. Zaten Dün Şam'da özellikle İran Büyükelçiliği'ne yönelik saldırılar gerçekleştiği sırada Rusya diplomatik tesisleri, binaları tam bir güvence altındaydı. Eteşenin Şam'da en hassas bir şekilde koruduğu yerlerin başında Rusya'nın testlerini geldiğini söyleyebiliriz. Evet, hem Tartus'ta hem Hamim'de Bölge Heteşen'in kontrolünde olduğu söyleniyor ama üstlerle ilgili bir tehdit yok, alanda olduğunu belirtiyor Rusya. Hmm. Buradaki tabii önümüzdeki yapıda müzakereler ne boyuta evrilir bilinmez ama en azından Tartus'taki deniz üssü ki Rusya açısından daha önemli. O. Onun korunması hatta ikisinin de korunması. ...sürpriz olmayacak gibi duruyor şu anda. Peki, şimdi geçelim HTŞ'ye Aydın Bey. Biraz değindik ama biraz daha açalım. Şimdi, e, yani küresel cihat hedefinden vazgeçti. Jolani, IŞİD'in, El-Kaide'nin, El-Nusra'nın... E, ...yöntemleriyle, propaganda diliyle, hedefleriyle vesaire yol alamayacağını kavradı, etti... ...ve e, yeni bir e, kimlik, ideolojik kimlik inşa etti. O da liberalleşmiş bir HTŞ gibi karşımızda duruyor. Batı medyasında da bu anlatılıyor, bizim iktidar medyasında da bu anlatılıyor. Ve işte Cölani'nin mesela Suriye Başbakanı'nı hala görevde tutması, devir teslim için gerçekleşmeden HTŞ militanlarının devlet binalarına girmemesi, işte dini azınlıklara, etkin azın, etnik azınlıklara saygı duyulacağı, onlar ortak yaşama vesaire falan açıklamaları var. Bu da işte bu değişimin şeyi sonucu olarak gösteriliyor. Ama mesela Taliban da ilk e, Afganistan'da son e, iktidara gelişinde yani daha işte biz hani değiştik, eski Taliban değiliz falan filan demişti. En nihayetinde Jolani kendisi değişse bile e, onun emriyle hareket eden insanlar IŞİD'den, El-Kaide'den, Nusra'dan kalmış insanlar. Gerçekten böyle hani ortak yaşam kültürü gibi bir şey inşa edebileceğini düşünüyor musunuz Jolani'nin yoksa Yoksa bu bağlamda asla. Suriyelileri çok kötü günler mi bekliyor acaba? Ben asla imser değilim. Ee, onu bir <laughs> defa net olarak söyleyeyim. Batı'nın... <laughs> e pozisyonu almasına bakacak olursak hani Cölani ya da HTŞ ne kadar liberal, ne kadar ılımlı, ne kadar ehlileştirilmiş bir yapı. Bu Batı için aslında hiç önemli değil İnan Bey. Yani Batı, NATO, ABD, Afganistan'dan bir günde kaçtığı gibi yine çekilir. Hiç dert etmez. Bu, bu farklı bir konu. Yani orada ahlaki, etik bir perspektif beklememek gerekiyor. HTŞ'nin şu anda Tam olarak e, Esat hedefi realize edildi. Esat devrildi. Tamam, kabul. Evet. Ama bundan sonraki iktidar paylaşımı ya da iktidar mücadelesinde e, kimin ne isteyeceği, Cölhani'nin örgüte ne kadar e, örgüt üzerinde ne kadar kontrolü ve denetimi olabileceği gibi e, bir takım soru işaretleri var. E, Suriye Milli Ordusu'yla aralarında nasıl bir ilişki tesis edilecek? E, taraflar Bugün var olduğu zannedilen pozisyonlarını koruyacaklar mı, iç içe mi geçecekler? Bunlar bölge ülkelere de İslam devrimi ya da İslam e, devleti prensiplerini yaymak gibi bir e, misyonla kendilerini yükümlü mü görecekler? Çok bilinmez çok bilinmezlik e, var bu süreçte. Ve şu anda Suriye'deki süreç e, Libya'da kattafi sonrası sürece de işin enteresan tarafı hiç benzemiyor da. Çünkü orada henüz yapılar net olarak ortaya çıkmamıştı. Örgütlü değildi. Muhalifler işte kervan yolda düzülür mantığıyla işte bizim desteklediğimiz Adalet ve İnşa Partisi ya da Müslüman Kardeşler boyutu da en az 3-4 sene sonra sahada ciddi aktör olarak ortaya çıktı. Ama Suriye'de mükemmel bir altyapı var bu konuda. Evet. Taraflar belli, güçleri belli, savaş evet. pratikleri var. işte Kürtler mesela çok ılımlı bir açıklama yaptılar dün ya da bugün. Dün yaptılar. İşte onlar da Suriye'nin bütünlüğünden yana olduklarını, yeni bir sürece başlandığını, işte despot Esad'ın gittiğinden falan bahsederek ilk etapta verdikleri izlenim bir otonomi, ayrılıkçılık, bağımsızlık ayrı bir konu. Bir otonomiye dahi Hiçbir şekilde vurgu yapmıyorlar. Rejim içinde, sistem içerisinde işte adaleti saygıyı garanti altına alan demokratik ve çoğulcu bir devletin kurulması için çalışmaya devam edeceğiz diyorlar. Yani Suriye koşullarında demokratik ve çoğulcu bir devlet. Esat'ın yönetimine rağmen başarlamamış bir takım şeyleri başarılabileceğine yönelik iyi niyet belgesinden başka bir şey değil ama bir konum belirleme bu tabii. onlar da e, Trumpı bekliyorlar bu defa sadece İsrail'in uzaktan e, sevgisi değil direkt Amerika'nın kontrolü aldı e, direkt Amerika'nın kontrol e, şemsiyesi ve koruması altında Peki tam e, ben de YPG ile ilgili soracaktım size. Şimdi şöyle ortaya garip bir durum çıkıyor Aydın Bey. İsrail Dışişleri Bakanının açıklamasını bugün yaptığı açıklamayı az önce size hatırlattınız. Zor, doğrudan YPG'ye sahip çıkmış. Şimdi e, herhangi bir PKK uzantısı Suriye'de meşru bir taraf olarak değerlendirilemez, görüşeceğimiz bir taraf olamaz diyor Hakan Fidan Dışişleri Bakanı. <laughs> SDG, YPG ile bu yeni denklemde görüşme olacak mı sorusunu yanıtlarken Suriyeli olmayanlar SDG'yi yönetiyor, değişmedikleri sürece bu mümkün değil demiş Dışişleri Bakanı. Şimdi Suriye Milli Ordusu Anadolu Ajansı'na bakarsanız eğer Membiç'ten YPG, PYD'yi temizlemiş, dışarı çıkarmış ve bu işte iktidar medyasında Membiç terörden kurtarıldı, Membiçliler işte özgürleştirildi falan filan havasıyla anlatılıyor. Ama bir taraftan YPG Genel açıklamasını siz söylediniz. Onlar e, iyimser bir açıklamayla e, Suriye'de işte HTS'nin e e, Esad'dan daha iyi bir yönetim kurabileceğini inşa edebileceğini düşünüyorlar. İsrail desteği, işte Trump e, ne diyecek falan o bekleniyor. Ama bir taraftan da işte mesela New York Times'ıydı yanlış hatırlamıyorsam e, Amerika'nın Ht, Türkiye üzerinden HTŞ'ye bu operasyon başlamadan evvel mesaj gönderdi. Yani harekete geçme zamanıdır gibi herhalde bu da spekülasyon. Bir mesaj gönderdiğini yazdılar. Bu arada HTŞ'nin Türkiye'yi bu operasyona başlamadan evvel bilgilendirdiğini de Reuters yazdı. Dolayısıyla HTŞ ile Ankara arasında bir şey var, <laughs> bir temas var, bir kontak var. Türkiye bunun arkasında diyemeyiz şimdiden, ee, ama bunu da ileride anlayacağız. Yani bunun cevabı da net değil hala. Fakat işte YPG ile şu anda çatışmaktan uzak duran bir HTŞ var. Buna mukabil e, işte terörü temizleme hedefindeki bir Suriye Milli Ordusu var. Buradan şimdi ne çıkacak sizce? Yani otonomi çıkabilir dediniz ama bu denklemle nasıl çıkacak otonomi Aydın Bey? Şimdi. E İnan Bey öncelikle HTŞ e, harekete harekata başlayacağını Türkiye'ye bildirdiği yönünde Reuters haberine atıfta bulundunuz. Biz zaten İdlib'de barışı tesis etmekle görevli, görevli. TSK'yı orada bulunduruyoruz. Yani Doğru. orada bulunduğumuz yerde bize eğer HTŞ e, biz harekete başlıyoruz diye bilgi verdiyse zaten hemen herkese geçmiş olsun. Bir defa bunun ne olarak Türkiye'nin haberi söyleyelim. yoktu anlamına gelir çünkü diyoruz. Yani oradaki gelişmeleri Türkiye'nin aslında Rusya ve İran'a da bildirmesi lazım. Doğru. Hatta rejim ordusuna da bildirmesi lazım. Yani bu bu yani o, ben, o kadar şaşırtıcı bir haber değil diyorsunuz. Evet. A ya asla söz konusu olamaz. Evet. Yani böyle bir şey olamaz. Tabii HTŞ'nin süreç içerisinde e, bazı eski işitçilerin imhasında ABD'ye yol gösterdiği ya da bizim sınırımıza yakın bölgelerde bir kontak olduğu da e, kesin zaten Jelani'nin. E, hayat hikayesinden e, bunu da anlamak ya da tahmin etmek e, kolay. Şimdi e, Kürtlerle ilgili meseleye gelince, e, evet e, Mazlum Abdide ki Trump'ın generalidir kendisi, e, Trump öyle tanımlar kendisini. E, açıkladı, bizim ile ilişkilerimiz var dedi. Yani bir temas evet. olduğunu belirtiyor. Suriye Milli Ordusuyla çatışma halinde evet. olduklarını da vurguluyor. Dolayısıyla burada e, sanırım bu planda ya da Suriye'nin geleceğinde. E, Kürtler de bir takım şeyleri güvence altına ol, almış olmalılar ki Fırat'ın batısındaki e, Tel hatta bir ölçüde Münbiç'in filan da e, terk edilmesi, güçlerini Fırat'ın doğusunda ABD'nin olduğu bölgede daha da e, güçlendirmesi gibi bir noktada bir anlayış birliği olabilir. Sadece yorum yapıyorum ama Münbiş'ten sonra Fırat'ın doğusuna yönelik bir e, Suriye Milli Ordusu Harekatı ya da bizim SK'nın şu anda bulunduğu Barış Pınarı bölgesinden güneye doğru bir harekatlardan Türkiye'nin e, harekat doğrudan harekatından falan bahsedecek olursak bu bambaşka bir evet, e, senaryo ve bambaşka evet. bir boyuta gidecek. Evet. Şimdi Sayın Fidan'ın e, bugünkü açıklamalarında sizin az önce e, yansıya verdiğimiz Verin tekrar e, evet. şeyde de var. E, oradaki Kürtleri e, Suriyeli olmayanlar yönetiyor. Eğer bizim bütün derdimiz buysa, yani 3-5 tane Suriye'de doğmuş, büyümüş Kürt oraya bulunur ve koyulur. Bu o kadar e, dert değil. Yani sembolik olarak bu yapıların adı değiştirilir. Hele de e, Abdullah Öcalan da bu sürece katılırsa, Onların da tırnak içinde kulakları çekilebilir. Yani bu değişmedikleri sürece bu mümkün değil ifadesinin e, Hiç değişme değil. halinde e, yeniden değerlendirilebileceğini söylüyorsunuz. Ya ben okuduğumdan öyle anlıyorum. Yani e, öyle bu anladım. diplomatik bir ifade. Evet. Ne demek şimdi? Yani o yerliler tarafından yönetilseydi sorun olmayacak mıydı? Yani, yani SDG'deki Arapların sayısı oransal olarak artırılırsa demek ki bir sorun yok. E zaten 2015'e kadar bunlar terörist değildi bizim için, işbirliği yaptığımız evet, yapılardı. Değil. Dolayısıyla ikincisi, Sayın Fidan çok net bir şekilde e, yine bugün Türkiye'deki Suriyelilerin evlerine dönmelerinden falan bahsediyor. Evet, bahsediyor. Aman ha, yani yıllarca baktık, yıllarca birlikte yaşadık. Böyle bir kaos ortamına bırakılmaz bu insanlar. Biraz telkinde bulunmak lazım, tam aksi telkinde bulunmak Gitmeyin, lazım. Gitmeyin, daha erken diyorsunuz. <laughs> Yani siviller, bekar erkekler ya da savaşmaya gittikleri belli olanlara karışma karışamayız tabii ki. Ayrı konu da çoluk çocuk insanları öyle bir ateşin içine atmak için yani bu zafer sarhoşluğunun en azından evet. hani bir iki hafta bekleyelim yani hemen bugünden bir... gidebilirler. Esat gitti. Yok böyle bir şey. Yani Zaten yok böyle bir Aydın şey. Bey yayının başında Hatay Cilve Gözü sınır kapısına bağlandık. Gazeteci Kazım Kızıl anlattı. Evet. Dün 100 kişi gitmiş sadece. 100 kişi sınırı geçmiş bugün de öyle aman aman bir kalabalık yok. 300-400 kişi var. Onların aralarından da geçemeyecek olanlar var. Geri dönecek olanlar var. Zaten insanlar da yani Suriyeliler şu anda hemen böyle hadi bismillah hadi toplayın çanta çantayı, yıpırtı hemen gidiyoruz gibi bir hava yok orada anlaşılıyor. Aydın Bey çok teşekkür ederim. Sağ olun zaman ayırdığınız için. Sağ olun. Rica ederim ne demek. İyi yayınlar diliyorum. Şimdi bir